İşte en basit hesap o. Altına dayandırdığınız zaman her şey ortaya çıkıyor. 2002'de 8 küçük altın, 2021'de 2 küçük altın emeklinin geliriyle olan bu. 4 kat düşmüş yani emeklinin geliri. Bunlar ne zaman biter, bu sıkıntılar ne zaman çözülür? Bunun cevabını sizden başka, kendinizden başka kimse veremez. Biraz daha geniş bir perspektiften bakalım. Çin'le Türkiye'yi kıyasladık. Son 20 yıla baktık. Bir de son 50 yıla bakalım. Profesör Erinç Yeldan'ın bir kitabı var. Erinç Yeldan iktisatçı ve küreselleşme sürecinde Türkiye ekonomisi. Kitabın adı bu. İçinde nefis bir inceleme var. Son 50 yılda Türkiye'de ekonomiye bakıldığında artanlar ve artmayanlar diye iki küme oluşturuyoruz. Artanları söylüyorum. Özetle elbette o geniş bir çalışma. Verimlilik artmış. Yani çalışan kendi üstüne düşeni yerine getirmiş. Verimlilik artmış. Hem de kayda değer biçimde artmış. Dolayısıyla kar artmış. Yani o verimliliğin karşısında onu çalıştıran işveren karını arttırmış. Vergiler artmış. Yani devlet de kazanmış son 50 yılda. Olan hep bu. Farklı siyaset, farklı politikalar uygulanıyor ama olan hep bu. Vergiler artmış. Tekelleşme ve enflasyon artmış. Tekelleşme ve enflasyon artmış. Onca özelleştirmeye rağmen. İlginç değil mi? Artmayanlar neler? Çalışan insanların, verimliliklerini arttıran insanların ücretleri artmamış Türkiye'de. İstihdam artmamış 50 yıla bakıldığında. Sermaye birikimi artmamış. Yani kar eden, yani çalışanından da iyi verim alan işveren bir sermaye koyamamış bir kenara. Ne yaptılar o paraları acaba? Ve rekabet artmamış. Dolayısıyla kalite ve marka üretmek de böylece mümkün değil. Şimdi Türkiye ekonomisinin kronik bir hata içinde olduğunu net, net göstergesi bu. Net göstergesi. Bu politikaların şu yönde değişmemesi durumunda sürdürülebilir bir büyüme ve refaha ulaşmak mümkün değildir. Cefayı olduğu kadar sefayı da insanlarıyla paylaşmayanlar doğru dürüst bir ekonomiye sahip olamazlar.
Çin de geçer, başka ülkeler de geçer. Güney Kore'yi falan hiç saymıyorum yani. Güney Kore 20 yılda bir 25-30 yılda bir Güney Kore yarattılar ki dünyanın en değerli 5 markası içinde bir tanesi. Dünyanın en değerli 50 markası içinde 8-10 tane markası var. Neyse. Bizim bir tane yok bu arada. Biz neyle uğraşıyoruz? Süt fiyatları. Çarşıda, pazarda gıda, sebze, meyve, efendim onları denetlemeye giden bakanlık görevlileri, müfettişler filan var. Böylece serbest piyasa ekonomisini öyle sopalı işte arkadaşlar gelecekler, bakacaklar niye bu fiyata böyle halledebileceğimizi düşünüyoruz. Çarşıda, pazarda güzel fotoğraf veriyorlar, haber oluyor. Zaten amaç da bu. Çünkü ondan sonra zaten hiçbir şey düzelmiyor. Sütün kaymağını bakalım kim yiyor.
Özellikle paket süt gerçekten çok arttı. Temel gıdalarda eğer bu kadar yüksek miktarda bir fiyat artışı olursa artık diğerlerini siz düşünün.
1 litre süt 3 lira arkadaşlar. Suyla süt aynı paraya denk geldiyse bir haksızlık yok mu el vicdan? Sütü üretiyorsun, uğraşıyor, emek veriyorsun. Suyla süt aynı para.
1 litre sütle 1 litre su aynı fiyat. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, Aksaray'ın İncesu köyünde süt üreticisinin derdini dinledi. Üreticinin 3 liraya mal ettiği 1 litrelik sütü 1 litrelik su ile karşılaştırarak anlattı.
Bu da market sütü 12 lira. 1 kilo suyla 1 kilo süt aynı paraya denk geliyorsa burada bir adaletsizlik var. Tam söyle.
Bir torba yem 90 liraydı. Sonra yemin torbası 110 lira oldu. Zarar etmeye başladığının hesabına vardım. Yemin torbası 130 lira olduğunda zarar etmeye başladığının tam farkına vardım. Ve hayvan bir sıkıntı oldu mu tamamen eksiye dayanmış oluyor.
Tabii.
Şu anda yemin torbası 160 lira. Bu AK Parti'de olsa, CHP'de olsa, MHP'de olsa bunun önüne hiç kimse geçemez.
Kim olur ne fark eder?
Yem fiyatlarına %60'ın üzerinde zam geldi. Gübrelere %300'e varan zamlarla raftaki fiyatı düşüremezsiniz. Devletin belirlediği 1 litre suya neredeyse eşit olan süt fiyatını arttırmamak ülkenin gıda tedariğine çok büyük sıkıntı yaratacaktır.
Artık fiyat böyle olduğu sürece markaların en düşük markayı eve sokmak zorunda kalacak insanlar.
Belirlenen çiğ süt fiyatı 3 lira 20 kuruş. Ancak çoğu üretici bu rakamın hatta maliyetin dahi altında satıyor sütü. Market raflarına baktığımızda ise 1 litrelik şişe sütün fiyatı 11 lira. Hemen yanındaki 1 litrelik kutu sütün fiyatı ise 8 lira 45 kuruştan satılıyor.
Bazı bölgelerde bu fiyat ne yazık ki 2 lira 80 kuruşlara kadar düşüyor. 3 lira 20 kuruşluk süt fiyatının karşısında hiçbir destek alamayan çiftçinin maliyetin altında satmak zorunda bırakıldığı bir ortam.
Şu anda baktığımız zaman 8 ya da 9 lira. Bu normal mi bilemiyorum yani bu kadar yükselmesi.
Belki de çiftçi de zor durumdadır. Sonuçta hayvan besliyorlar, yemler pahalı, her şey pahalı, hayat pahalı.
Artan maliyetlere rağmen çiğ sütün litresine biçilen değer 3 lira 20 kuruş. Üretici bununla kazanamıyor. Tüketici ise 3 katını ödemek zorunda kalıyor. O da zorlanıyor. Sadece süt değil, diğer süt ürünlerinin de fiyatına yetişilemiyor.
Süt ürünleri çok pahalı. Peynir olsun, süt olsun, yoğurt olsun. 5 litre açık süt alıyorum ben. Ki 3 tane çocuğum var. Mesela 4,5 alıyordum. 5,5 oldu, 6 oldu. Ha bir günlük bir zam işliyor.
Kirada oturan bir insanı zorlamaz mı bir kişi çalışıyorsa?
Sanki birden fiyatlar yükseldi. Bu kadar pahalı değildi önceden. Peynir mesela iki katına çıktı neredeyse.
Sütün fiyatı TÜİK'e göre bile bir senede %35 zamlandı. Dar gelirli en temel ihtiyacını özellikle de çocukları için düşünerek alıyor.
Ya çocuğumuz var, süt içiremeyeceğiz, ne yapalım?
Çocukların tüketmesi gereken bir sürü yumurtadan tutun, tereyağı, peynir mesela bir kalıp alırken şimdi artık 100 gramlara düştü.
Hafta sonu bir kahvaltı yapmaya kalktığımız zaman hani rahat 100 lira 150 lira gibi bir bütçe ayırmak zorundayız. Böyle bu şartlar altında zor tabii ki. Şu anda asgari ücretle geçiniyor zaten herkes.